Karavanımı merak edenler için şöyle bir video çekmek istedim. Bu arkadaki mutfak kısmım. Şurada şöyle kilitli gözlerim var. Şöyle açıyorsun. Şöyle açtığım zaman iki tane göz var. Burada ocağım var, evyem var, lavabo yapılacak buraya. Altında tencere, tabak vesaire koymak için yerimiz var. Burada bir buzdolabımız var, çalışır aktif vaziyette. Buradan pencerelerimiz direkt zaten açılabilir. Şuradaki aydınlatma lambalarımızla içeriği, mutfağı ve dışarıyı aydınlatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada yastıklarım falan var. Dörde bölünmüş yatağım. Bunlar hep çekmeceli dolaplardır şunlar. İçi hep malzeme doludur zaten. Burada bir gene 220 volt fişimiz var. Buradan da askılımızı da göstermiştik. Şuradan lambayı kapatalım. Dışarıda şöyle bir aydınlatma butonumuz var. Aynı zamanda mutfağın da aydınlatması açıldı şu anda. Üstünde gördüğünüz şu tente yazın sıcağın yememek için kullandığım bir tente. Burada da bir sandık kutum var. Sandık kutumun içinde de gördüğünüz gibi invertörüm var. Güvenlik şartelim, sigorta kutum var. Burada da 205 amperlik aküm var ve diğerleri de malzemelerimi doldurmuşum. Oldukça kullanışlı, keyif alarak kullandığım bir karavan bu. Herkese tavsiye ederim.